Karaciğer nakli olmam gerektiği, altı aylık ömrüm kaldığı doktor tarafından söylendi. iki bin on üç yılında kız kardeşim sayesinde ben karaciğer buldum. Benim başıma da gelmez dememek lazım. Hayatın bize ne getireceğini, ne götüreceğini bilmiyoruz. Merhaba, ismim Bülent Arslantaş. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Beden Eğitimi Bölümünde araştırma görevlisiyim. kırk yaşındayken karın şişliğiyle bağlı olarak bir siroz hastalığı geçirdim ve bu siroz hastalığı karaciğer nakli olmama zorunlu kıldı. Yaklaşık bir ay hastanede kaldım. üç ameliyat geçirdim. Vücudun organı kabul etme, etmeme süreçleri önemliydi. Bir aylık sürenin sonunda üç aylık kritik bir dönem var. Normal yaşama dönmeniz için kullanmam gereken ilaçlar vardı. Bu ilaçlar üç ay içerisinde vücudun normal sistemini dengeledi. Ve bu dengeleme ile beraber ben normal hayatıma adapte olmaya başladım. Normal hayatıma başladım ama her şey eskisi gibi değildi. Organ nakli olmuş bir insan olarak her attığınız adımda, her yediğinize, içtiğinize dikkat ederek bir yaşam sürmeniz gerekiyor. Organ nakli çok önemli. Çünkü başınıza böyle bir şey geldiği zaman yaşadığınız o ruhsal durumlar, o stres, eşinizin, annenizin, kardeşlerinizin yaşadıkları maalesef sizi bazen sağlıklı düşünmeye itmiyor. Öyle ki karaciğer nakli beklediğim o dönemde başınız sıkıştığında sizi farklı insanlar arayabiliyorlar, farklı teklifte bulunabiliyorlar. Karaciğer naklinden sonra ikinci hayatımda ikinci bir evladım oldu, bir kızım oldu. Sebebi de şu, belki ileride oğlum karaciğer nakli olmak isterse İlk adres olarak kız kardeşi olsun. O gün ben kız kardeşimin karaciğer bağışı sayesinde hayatta kaldım. Bugün de organ bağışı haftasında insanların bu farkındalığı görmesi, organ bağışının ne kadar önemli olduğunu, organ bağışı bekleyen insanların desteğe ihtiyacı olduklarını görmemiz gerekiyor. Çünkü yaşam herkes için, her birey için önemli.